Herkese merhaba. Şimdi burası Bilecik, benim memleketim.
Bu kadar olta olduğuna göre diyorum balık var herhalde. Balık yok ya.
Burası da Pelitözü Parkı. Şimdi Bilecik'i böyle eni kunu gezeceğiz. Size de gezdiğimiz yerlerde güzel doğa harikası. Bilecik Marmara bölgesinin en küçük yüz ölçümü olan şehri. Benim de memleketim. Burası yüzde yetmiş yüzde seksen ağaçla kaplı. Yani Karadeniz bölgesinin e, o yeşil ormanlık, ağaçlık. Aynısı Bilecik'te de var. Şimdi böyle geziyoruz. Var mıymış balık?
Şu an yok diyor pek. Yani çıkıyor diyor da.
Bir sürü olta var. Ne tutuyorlar o zaman?
Çıkıyor canım.
Burası Pelitözü Parkı mıydı?
Pelitözü.
Pelitözü Barajı mı? Göleti mi? Ha, göleti, evet. Şurada oturalım.
Ne orada oturmayız.
Çok güzel, baksana. Bayağı da büyük bu gölet. Burası yazın çok kalabalık oluyormuş. Bugün şimdi sabah öğlen oldu gerçi biz gelene kadar da. Yine kalabalık. Bize bir yer arıyoruz kendimize. Şöyle oturacağız. Bir kahvaltımızı yapalım. Ne yapalım? Dönelim o tarafa mı gidelim? Arabayla mecbur gideceğiz. Tamam. Hadi bakalım.
Ya şuraya oturabiliriz.
Evet, oraya ağacın altına oturabilir miyiz oraya? Bilmiyorum ki sandalye.
Ya da buraya. Ya da buraya otur. Bak oradaki otur oraya.
E yani. Burada da açık hava tiyatrosu varmış. Bilecik Belediyesi'nin.
Bak şurada bir yer var biliyor musun?
Şimdi böyle iniyoruz bakalım. Ağaçların içinden. Şöyle birazcık bir gölge bir yer bulsak oturacağız. Oo, çok güzel. Tamam, süper. Ha.
Sandalye.
Tamam, hadi sen al gel.
Tamam. Yerimiz de on numara. Bilecik Belediyesi Açık Hava Tiyatrosu'nun karşısında şöyle. Burası çok güzel bir e, mesire alanı olmuş Bilecik için. Çok büyük bir alan. Yani harika, çok güzel böyle bir piknik, bir hava al. E, çocuklar için ileride e, oyun alanları var. Hep kamp yapıyorlar. Çadırlar, karavan çok. Yani biz bilseydik çadırla gelirdik. Biz yer ayırttık. Yoksa çadırda da kalabilirmişiz. Burada karavan çok, karavan. Bir sürü, belki yirmiye yakın karavan var. Çadırlar da çok. Gayet güzel. Oy siz mi geldiniz? Heh. Allah'ım şunların güzelliğine bak. Taner yılana bak.
Yalan değil ama.
Yılan yılan.
Hortum.
İnan ki yılan. Şunlara bak. <laughs> Ya çok güzeller.
Vırk vırk.
Ben de vır vır kurbağa diyorum.
Vırk vırk.
Hazırlıyorum burada yemek hazırlarken. Ey Allah'ım ya Rabbim ya. Bak. Götüreyim mi size? Güneşe götüreyim sizi.
<laughs> Güneş yesin onları.
Şunlara bak. Hiç de analarına da benzemiyorlar.
Üvey evlat herhalde bunlar.
Herhalde.
Pazardan almışlar.
Bak bak. Bak nasıl dalıyor yiyor. Hoş geldiniz. Bak annesi de yedi, annesi de.
Vırk vırk.
Ya çok güzelsiniz. Acıkmışlar. Onların kısmeti de bizdeymiş bugün bu öğünde, kahvaltıda. <laughs> Evet, burası Bilecik arkadaşlar. Bak Bilecik'i e, yok beğenmiyorlar, yok küçük, yok bir şeye benzemiyor. Alın size Bilecik. Bilecik'in tanıtımını yapacağız artık buradan. <laughs> Şunlara bak ya, Allah Allah. Nasıl da yiyorlar, ne kadar açlarmış. Vallahi çok açmışlar. Simit de ver azıcık. <laughs> Taner, sana ekmek kalmadı bence. Ay Allah'ım. Hadi güle güle gidin, tamam, hadi biz yiyelim. Daha çay yapacağız. Bak bak atlıyor atlıyor bak. Orada da daha sesler var, bırak bırak daha var. Hadi gidin, tamam yeter. Hadi biz şimdi kahvaltı hazırlayalım. Biraz da bunlarla eğlenelim.